Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Ali'nin vurulmasıyla Duygu artık dayanamayıp Ali'ye aşkını itiraf edecek. Çünkü Ali'yi kaybetmemek için elinden geleni yapıp her zaman onun yanında olacak. Ve yeni bölümlerde Ali ve Duygu aşkı başlamış olacak. Yaman'ın ise en son Seher'i bulup konağa getirip bütün anıları hepsini yakmasıyla Seher çok üzülecek. Tabi şimdilik gerçekler ortaya çıkmadığı için Canan ve Zuhal Yaman ile Seher'i gördükçe mutluluktan havalara uçacak. Çünkü Canan paralarına, Zuhal de Yaman'a kavuşmak için elinden geleni yapacak. Tabi Zuhal Yaman'ın Seher'e aşık olduğunu gördükçe ve bu aşkı bitirmek için yeni bölümlerde kötülüklerine devam edecek. Fakat Zuhal ve Canan ne yaparsa yapsın bu ikiliyi ayırmayı asla başaramayacak. Ve yeni bölümlerde gerçekler gün yüzüne çıkınca Canan ve Zuhal'in sonu gelecek. İyi seyirler, hoşça kalın.